Sayın Kurucu Murat İleri, kıymetli müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili çocuklarım ve kıymetli velilerimiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz ikinci yılına ulaşmasının yıl dönümü. Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, tüm silah arkadaşları ve tüm şehitler adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşımızı okuyacağız. Ay yıldızlı bayrağım, selam dururum sana. Özgürce dalgalanman gurur veriyor bana. Tunağan Çilingir öğretmenimizin günün anlam ve önemini belirten videosunu izliyoruz.
Atatürk diyor ki, bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar. Kara bulutlar Anadolu'nun üstünde dolaşıyor. Önce Mondros, sonra Sevr Antlaşması. Yurt parça parça bölünmüş, halk bitap halde. Memleketin esas sahibi olan millet başsız, bölünmüş, kuşku içinde ve bezgin haldedir. Kurtuluş umutları ve bağımsızlık mücadelesi bölgesel kalmakta, birleşememektedir. Memleketin batı ve güney bölgelerinde silahlı karşı koymalar başlamış, fakat her bakımdan üstün olan düşman kuvvetleri karşısında bu direniş kırılmaktadır. İşte böyle bir durumda Mustafa Kemal çıkıyor ve diyor ki, bir tek karar var, o da milli egemenliğe dayanan kayıtsız, şartsız, bağımsız bir Türk devleti kurmak. Yurdun her yerinde direniş devam ediyor. Düşmana sıkılan kurşun millet kadar çok, atılan yumruk memleket kadar büyük. Eline silah alan vatan savunmasına katılıyor. Garbın karşısına dizilmiş, istiklal için çırpınan her yürek bir önder, bir kumandan bekliyor. İşte Bandırma vapuru bu önderi, bu kumandanı getiriyor. Samsun'dan memlekete bir güneş doğuyor. Mustafa Kemal bir karar veriyor. Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşaması esastır. Bu esas ancak tam bağımsızlıkla sağlanabilir. Ne kadar zengin ve ne kadar varlıklı olursa olsun bağımsızlıktan yoksun bir millet, uygar insanlık karşısında uşak olmak durumundan daha yüksek bir mevkiye ulaşamaz. Böyle bir millet esir yaşamaktansa ölmeyi tercih eder. Hakiki kurtuluşu ölmekte olan bu güneş Samsun'da doğarken ya istiklal ya ölüm parolasıyla küllerinden doğan halkın kurtuluş umudu önderi oldu. on dokuz Mayıs atamızın doğum günüdür. on dokuz Mayıs bir liderin Samsun'da parladığı gündür. on dokuz Mayıs bir milletin yeniden doğduğu gündür. Ulu Önder Atatürk Samsun'da attığı ilk adımla bir milletin bağımsızlık ateşini yakarken aynı zamanda makus talihimizi de yendi. Öznesi millet olan yeni bir Türk devleti kurdu, gençlere emanet etti ve şöyle dedi. Gençler, cesaretimizi geliştiren, sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz eğitim ve kültürle insanlık ve uygarlığın vatan sevgisinin en değerli sembolü olacaksınız. Kıymetli gençler, vatan sizlere emanet edilmiştir. Onu koruyacak ve yüceltecek olan sizlersiniz.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. altı A sınıfı öğrencilerinin dans gösterisini izliyoruz.
영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say? 매번 아파도 외치는 love. 다치고 망가져도 난 뭘 믿고 버티는 거야. 어차피 떠나면 상처 투성인 채로 미워하게 될걸. 끝장을 보기 전 끝낼 순 없어. 이 아픔을 기다린 것처럼. 아마 다 잠깐일지도 몰라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까. But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. But why we still looking for love?
No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings that's set in stone. To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I love.
아마 다 잠깐일지도 몰라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까. 불안한 내 눈빛 속에 널 담아 아프더라도 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. But why we still looking for love? 사랑은 slipping and falling. 사랑은 killing your darling. 아프다 않으면 또 찾아오는 이 겁없는 떨림. 들리지 않아 what you say. 이 아픔이 난 행복해. 나를 불쌍해하는 네가 내 눈엔 더 불쌍해.
네 맘대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. One, two, Lovesick girls. 모두 결국 떠나가고 Lovesick girls. 눈물이 무뎌져도 Lovesick girls. 아프고 또 아파도 Lovesick girls. Still looking for love.
Blackpink is the revolution.
Revolution, revolution, 춤추는 body 끝이 없이 달려보자. We like to party. 달 뜨고 별 뜨면 춤추는 body 끝이 없이 달려보자. We like to Let's go. Girls wanna have some fun. We go dumb dumb dumb. Yeah, girls wanna have some fun. What you want, want, want. Girls wanna have some fun. We go dumb dumb dumb. Yeah, girls wanna have some fun. We are done done done. Let's go. What the bum bum, what the bum bum, what the bum bum, what the bum bum. What the bum bum, what the bum bum, what the bum bum, what the bum bum. What the bum bum, what the bum bum, what the bum bum, what the bum bum. What the bum bum, what the bum bum, what the bum bum, what the bum bum.
Sizler yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek ideallerimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Şimdi ortaokul öğrencilerimizin gençliğe hitabesini izliyoruz.
You, the Turkish youth.
Your primary duty is to forever protect and defend the Turkish independence and Turkish Republic.
This is the mainstay of your existence and of your future.
This foundation is your most precious treasure in the future.
As well, there will be malevolence within and abroad.
Who will seek to deny your birthright?
If one day you are compelled to defend your independence and the Republic,
you shall not reflect on the condition and possibilities of the situation
in which you find yourself in order to accomplish your mission.
These conditions and possibilities may appear unfavorable.
The adversaries will scheme against your independence and your republic.
Maybe the representatives of a victory without present in the world.
By force or by ruse, all citadels and all arsenals of our dear fatherland may have been taken.
All of its armies may have been dispersed and all corners of the country may have been physically occupied.
More distressing and more grievous than all this.
Those who hold and exercise the power within the country may have fallen into gross error,
blunder and even treason.
These holders of power may have even united their personal interests with political ambitions of the invaders.
The nation itself may have fallen into privation and may have become exhausted and desolate.
You, the future sons and daughters of Turkey.
Even under such circumstances and conditions, your duty is to redeem Turkish independence and republic.
The strength you shall need exists in the noble blood flowing throughout your veins.
How happy is the one who says, I am a Turk.
on dokuz Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan, koştu o parlayan güneşe doğru. Şimdi de öğrencilerimizin on dokuz Mayıs Görsel Sanatlar slaytını izleyeceğiz.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez.
Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu.
Atatürk gençliği diyor ki, bağlıyız sana atam. Dün nasılsa bugün ve yarın genç yaşlı kız erkek çocuk kıvancını yaşarız yolunda olmanın. Şimdi de beş B sınıfı öğrencilerinin dans gösterisini izliyoruz.
Yeah, yeah, yeah. Blackpink in your area. Yeah, yeah, yeah. 천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe. 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price. 이건 답이 없는 test. 매번 속더라도 yes. 딱한 감정의 노예 얼어 죽을 사랑해.
Here I come kicking it out. uh, 가장 독한 걸로 줘. uh, 뻔하디 뻔한 그 love. 더 내놔봐 give me some more. 알아서 매달려 벼랑 끝에 한마디면 또 like 헤벌레 해. 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변가 같지만 you might not get in it.
Look at me, look at you. 누가 더 아플까? You smile. 누가 you are. 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 so sorry. 누가 you are. 나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어. 서로 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어.
Let's kill this love.
Yeah, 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 yeah. 람파팜파팜파팜.
Let's kill this love.
람파팜파팜파팜. Feeling like a sinner, it's so far with him. I go boo.
He said you look crazy, thank you baby, I'll it all to you.
Got me all messed up. His love is my favorite,
but you plus me said Can be dangerous. Lucky me, lucky you. 결국엔 거짓말 we lie. So what, so what. 만약에 내가 널 지우게 된다면 so sorry. I'm not sorry. 나 어떡해. 나약한 날 견딜 수 없어. 애써 눈물을 감춘 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Let's kill this love. Ram-pa-pa-pa-pa-pa-pa.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programımız sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz.